Hepinize merhaba arkadaşlar. Irmak'la yepyeni videoya karşınıza çıktık. Şimdi sizlerle beraber böyle Nar, Nar Belediyesi bin dokuz yüz otuz bir yılında yapılmış ve bunun oturan şeyini şimdi yas-, yastıkta da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, bakın nasıl hale gelmişim. Komik ve kötü mü? Komik diyenler bu videoya like atsın, kötü diyenler kötü diyenler yorum yapsın lütfen.
Arkadaşlar benim YouTube kanalım var. Ona girmek isteyen girebilir. Prenses Irmak Turgut.
Arkadaşlar
Abone olun. Abone olabilirsiniz YouTube kanalıma.
evet arkadaşlar, ben benim YouTube kanalıma Profesör Kerem Ozcelik bir milyon aboneye ulaşamadım. Az, Allah aşkına lütfen bir milyon abone oldum arkadaşlar. Bunu hem yastık gibi kullanabilirsiniz hem de hem de hem de otur, oturmak, oturmak gibi şey kullanabilirsiniz. Bu da benim şapkam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben dün McDonald's'a gittim. Ve McDonald's'ta şapkamı taktım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.